Sese doğru gel arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yirmi yedi bakın. yirmi yedi Robux'luk şeyi sıfır Robux'a almak. sıfır Robux almak. Yani sıfır T L'ye almak gibi bir şey var. Yani yüz Robux'luk şeyi sıfır Robux almak gibi bir şey yani. Hani bir tane video yapmıştık ya. Neydi o? yüz Robux'luk yüz Robux'luk şeyi sıfır Robux almak diye bir şeydi yani. Bedava Robux almak gibi bir şey. Bu eşyayı nasıl bedavaya çevirirsiniz? Onu göstereceğim size. Bende bir tane var şu an. Bunu takayım şöyle. Nasıl alacaksınız göstereyim. Burada karakter var. Karakter bir kısmına tıklıyorsunuz. Buradan böyle John, yani herhangi bir bak. Yani Jose yazar. Ee, yani John. Bende John var. John. Shop for more. Şöyle yapalım. Bu arada diğer bedava karakterleri alıp bir tane birkaç tane daha bayağı bir birazcık daha fazla şey kazan kazanabilirsiniz. Burada yok. Ama Xbox dur. Şuraya Xbox Xbox yazalım. Xbox Xbox yazdık, tamam. Aa, ana ana. Neyse arkadaşlar. Anlamış, anlamışsınızdır herhalde. Buraya Xbox yazmanıza gerek yok. Direkt customize bölümünden Jose Wow, yani burada Jose, Oakley, ee, başka ne olsun? John. Yani bu karakterde o tip var. yirmi yedi Robux'luk. yirmi yedi Robux'luk e, yüz bir de bu karakterde var. Bir de Jose. Jose karakterinde var. Aa, bir de Oakley karakterinde var yani. Oakley. O kara o iki o bu üç karakterde var yani. O üç karakterde var. Yani karakterimi değiştirdim bu arada. Yani okula giden bir çocuk gibi yaptım ben karakterimi o şekilde. Bir de var mı bakalım bedava. Arkadaşlar video sonlandırdı. Hoşçakalın, mutlu kalın, bay bay.